Günaydın öğrenciler. Müdürünüz konuşuyor. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Ancak size bildirmeliyim ki bugün okulunuzda bazı değişiklikler olacaktır. Öğretmenleriniz bu konuda size daha ayrıntılı bilgi verecektir. Lütfen dikkatinizi verin ve onların talimatlarını harfi harfine yerine getirin. Eminim ki hem okulunuz hem de arkadaşlarınız sizinle gurur duyacaktır. Teşekkürler çocuklar. 2 artı 2 eşittir 5. Sessizlik. Sınıfta intizam istiyorum. Bu bugünkü dersimizin konusudur. 2 artı 2 eşittir 5. Benden sonra tekrar edin. 2 artı 2 eşittir 5. 2 artı 2 kaç eder? 5. Daha yüksek sesle. 2 artı 2 kaç eder?
پنج
Daha yüksek sesle söyleyin. Tekrar 2 artı 2 kaç eder? Ne söyleyeceksin?
مگه دو با دو چهار نمی‌شه؟
Sana 2 artı 2'nin 5 ettiği söyleniyor. Bunu sorgulamayacaksın. Anlaşıldı mı?
آقا فقط فکر کردیم.
Düşünme. Düşünmeye ihtiyacın yok. 2 artı 2 5 eder. Şimdi otur ve sessiz ol. Defterlerinizi çıkarın ve bunu yazın. 2 artı 2 eşittir.
دو به علاوه دو می‌شه چهار. وقتی همه چی چهار می‌شه، چطوری ممکنه یه دفعه پنج بشه؟
Sana konuşman için izin veren oldu mu? Beni nasıl sorgularsın?
آقا، فقط می‌خواستم بگم.
2 artı 2 5 eder. Söyle.
ولی آقا.
Söyle.
دو به علاوه دو چهار. همتون می‌دونین که چهار.
Yüzünü buraya dön.
که می‌دونی چهار می‌شه، چرا چیزی نمی‌گی؟
Sessizlik. Ben dönene kadar yerinden kıpırdama.
چکشه بابا، ای می‌خوای همه تو دردسر بندازی.
خیلی عصبیش کردم، میاد پدرتو در میاره.
Bu küstah öğrenci kendisinin daha iyi bildiğini sanıyor. Haydi bize 2 artı 2 kaç eder? Tekrar söyle.
آقا اجازه، 4 می‌شه آقا.
Siz hiç daha önce böyle bir şey duydunuz mu? Bunlar bizim en iyi öğrencilerimizdendir. Onlar gibi davranmaya çalışırsanız sizin için daha iyi olur. 2 artı 2'nin kaç ettiğini sınıfa söyleyin.
آقا اجازه، 5 می‌شه آقا.
Aferin. Sen gel buraya. Şimdi toplama işlemini doğru bir şekilde tekrar yap. Bu son şansın. Bugünün dersini anlamayan başka birisi daha var mı? Yüzüme bak. Bunu buradan çıkarın. Defterlerinizi açın ve bunu yazın. 2 artı 2 eşittir 5. Benimle tekrar edin. 2 artı 2 kaç eder? Kaç? Daha yüksek sesle. 2 artı 2 kaç eder? Daha yüksek sesle dedim. Tekrar, 2 artı 2 kaç? 2 artı 2 5 eder. Tekrar edin. 2 artı 2.
Ne yaparsanız yapın, zihnimiz özgür.